Adamın biri bir zaman Yüce Allah'tan kendisine bir ev ister, bir iş ister ve de hayırlı bir eş ister. Bunun için de bir mektup yazıp Allah'ın evi caminin kapısına bir yere sıkıştırır. Bölgenin valisi de kendi adamlarıyla bir gün avlanmaya çıkar ve de fırtına neticesinde avlanamaz ve de geriye dönmek mecburiyetinde kalır. Kendi konağına, sarayına döndükten sonra eşyalarını karıştırırken elbiselerinin içerisinden bir mektup çıkar. Mektuba baktığı zaman Allah'a yazılmış olan bir mektup olduğunu görür. Adamlarına da emreder, der ki gidin bu mektup sahibini bulun getirin. Getirirler valinin huzuruna. Mektubu sen mi yazdın? Evet ben yazdım. Vali bütün adamlarına emreder, der ki buna bir tane ev ayarlayın, bir tane de iş ayarlayın, birini de bulun, bununla evlensin. Bütün işlemler yapılır. Yapıldıktan sonra mektubun sahibi elini açar gökyüzüne ve de Allah'a şükreder. Der ki Allah'ın vermiş olduğu nimetlere şükürler olsun. Valinin morali bozulur ve de der ki bunların hepsini ben sana yaptım, ben sana verdim. Allah'a niye şükrediyorsun? O da dönüp der ki vali bey, siz bunların hepsini önünüze gelen herkese yapıyor musunuz? Niye sadece benim için yaptınız? Ben çünkü mektup yazdım, Allah'a yazdım. Allah da senin elinle bunları bana verdi. Sen sadece vesileden başka bir şey değilsin. Onun için de azizler, kapınıza gelen, size gelen ihtiyaç sahiplerini mümkün mertebece de geriye çevirmeyin. Onlar Allah'ın elçileridirler. Allah sizin vesilenizle onlara bir şey ulaştırmak istemektedir. Onun için bunu nimet olarak bilin ve de geriye çevirmeyin.